Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü yepyeni bir videomuzda videomuzun başlığını görmüş olduğunuz üzere lokal modlu bir arabayı başka bir profile nasıl aktarırsınız bugün onu göstereceğim. Yapması aslında basit. Lokal mod arabaları yapan arkadaşlar bilecektir ki yapması basittir. Bazı yerlerde yanlış kelimeler kullanabilirim. Bunlardan dolayı sizlerden şimdiden özür diliyorum arkadaşlar. Yapmamız gereken işlem kullanmış olduğumuz e, profili, yani hangi profilimizin içerisinde hangi arabayı alacaksak o profilimizin içerisine giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra aracımızı seçiyoruz, artık hangisi ise. Bir de e, tek seferde birden fazla araba yapabilir miyiz? Evet, yapabilirsiniz ama sizlere uğraşları tek tek yapıp güvenli bir şekilde gitmek varken bir anda atıp bu sefer de tek tek hatalarıyla uğraşmayı yapmayın arkadaşlar. Sizin için daha rahat olacaktır şimdi yapacağım işlem. Ben bu kullanmış olduğumuz D A F X F Euro altı aracını e, diğer profilime geçireceğim. Sürekli kullanmış olduğum profile geçireceğim. Bu profil e, formattan önceki sisteme ait olduğu için bilgisayarımı geç yüklüyor. Yani oyunumu açılırken geç yüklüyor. Ondan dolayı kullanmış olduğum arabaları ben taşıdım. Dedim bunun videosunu yapayım. Sizler de öğrenmiş olun arkadaşlar. Şimdi ise kullanacağım araba bu. Bu arada sizlere de diğer bir D A F aracımdan bahsedeyim. Yapmış olduğumuz, yayında toplamış olduğumuz D A F yirmi bir aracımızda F P S sorunu var. Işıkları açtığımız zaman F P S düşüyor arkadaşlar. Burada düşmüyor çünkü burada dışarıda değiliz. Ee, şuradaki tampon görmüş olduğunuz gibi oynattığım zaman böyle tampon bir değişik bir hallere giriyor. Buradaki tampon ışığımız senkronizasyonsuz arkadaşlar. Bundan dolayı F P S'niz düşüyor. Bu tamponu silerseniz aracı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kötü gözükecektir. Başka bir tampon modu kurun arkadaşlar. Şimdi e, kullanacağım araba bu. Plakası belli. E, dokuz yüz dokuz yüz otuz iki. Zaten tek bir tane D A F'ım olduğu için sorun yaşamayacağım. Diğer arabalarımı aldım zaten. Alacaklarımı. Bu aracımızı seçiyoruz. dokuz yüz otuz iki plakalı. Geliyoruz arkadaşlar. Aracımızı geçtikten sonra hızlı kaydımızı alıyoruz. Oyun içerisine girdikten sonra sol üstte de yaptığı gibi kaydediliyor yazdı. Daha sonrasında masa üstüne dönüyoruz. Belgeler Euro Truck içerisinden Profiles kısmına giriyoruz. Kullandığımız profile geçiyoruz. Buradan Save, Quick Save ve GameC dosyamızı S L D Dispatcher'e sürükliyoruz. Sürükledikten sonra ise Game dosyamızı açıyoruz. Daha sonrasında masa üstüne yeni bir tane metin belgesi açıyoruz arkadaşlar. İsmi fark etmiyor çünkü sadece depolama için kullanacağım. Burada aracımızın plakası dokuz yüz otuz iki idi. dokuz yüz otuz iki yazdığında çıkmayacak. O yüzden aracımın data kodunu yazıyorum. Yani D A F nokta X F alttan tire Euro altı yazıyorum. Çıkmayacak aynı şekilde. Son, sonuna ise slash data yazıyorum. Yazdığım zaman aracımın datasına gitmiş oluyorum. İlk başta aracımızın datasını kopyalıyoruz. Başka bir profile aracımızın datasını atacağız. Geçmiş olduğumuz profilde, yani geçeceğimiz profilde de bize hangi eksik lokal modlar olduğunu bize tek tek söyleyecek. Biz de bu tek tek olan hepsini e, yeni profilimizin içerisine aktaracağız. Hepsini sakince izleyelim arkadaşlar. Yapalım. Geliyoruz buraya, vehicle hemen e, datanın azıcık yukarısında nameless'lerin üstünde fuel reliability diye yazıyor. Buraya tutuyoruz arkadaşlar. Kopyalıyoruz. Aracımızın nameless diğer bütün parça kodlarının en altına kadar iniyoruz. Başka aracı almadığınızdan emin olun. Burası Skoda. Geliyorum buraya. Şuradaki paranteze kadar alıyorum arkadaşlar. Bunu sağ tık kopyala yapıyorum. Copy yapıyoruz. Buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Kaydediyorum. Ne olur ne olmaz diye. Bunu kapattıktan sonra ise bunluk işimiz kalmadı ama ve lakin yani şurayla aracımızın datasıyla bir işimiz kalmadı. Dosya konumlarını hazırladık, aldık yani. Aracımız birebir aynısı diğer tarafta olacak. Bunları aldık. Daha sonrasından ise en aşağı iniyoruz ve burada lokal modlarımız bulunuyor. Benim aracımda kullanmış olduğum profilde o kadar çok fazla lokal mod var ki. Şöyle bus job log yazalım. Bizi götürsün hemen. O kadar çok lokal mod olduğu için ben hangisinin neyin ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. E bundan dolayı da e, alamayacağım, yanlışını alacağım. Güvenli yol olarak izlediğimiz yolu izleyelim arkadaşlar. Yani sizlere göstereceğim yolu. Şimdi yapmamız gereken işlem burada hazırda beklemek olacak. Daha sonrasından oyunumuzun içerisine giriyoruz. Aracımızı aynısını alacağız. Geliyoruz buradan çıkış diyoruz. Gireceğimiz aracımızı atacağımız olan profilin içerisine girmemiz gerekiyor. Geç açılacak. Açıldığı zaman ben geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi aracımız yani profilimiz açıldı. Burada benim kullanmış olduğum profil buydu. Şimdi Berkay Ocak profilin içerisine atmak istiyorum. Bu arada kodlu save'ler için Airlines ekibine gidebilirsiniz. Zaten sol üstte de yer yer çıkıyor, görebilirsiniz. Lokal partnerlere de bakabilirsiniz. Kullanacağım profil bu. Bunun içerisine giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra ise aracımızın herhangi bir araç olabilir arkadaşlar. Fark etmiyor. O aracın üstüne atacağımız için dataları falan hepsi değişecek. Ben yine de e, önlem amaçlı kullanacağım aracın modelini alacağım. Yani D A F X F Euro altı alacağım için D A F X F'in Euro altısını alacağım. Herhangi bir şekilde araca, e, aracın parçasını değiştirmeyeceğim. Çünkü direkt kopyala yapıştır yapacağım için eklediğim parçalar da gidecektir. Bundan dolayı sadece arabaya almanız, garajınıza eklemeniz yeterli olacaktır. Tabii bu içerik tespit edildi diyor. Bunu da beklemek zorundayız. bir kırktan sonra gelen mi, bir otuz dokuzdan mı ne sonra gelen bir sorun, artık hangi sürüm olduğunu hatırlamıyorum. Bir de bunu bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, geldik. Kullanmış olduğum D A F bu. Ee, göstereyim size de. Şu tamponu koydum. Bunu da e, yayınlarda olsun. Kendim olayım. Bunu yine de kullanıyoruz. Tamponunu değiştirdim. Burada e, şu ikisi Skoda D A F, e, pardon Volvo lokal modlu full set olan e, aracımız. Hemen bir galerimize gidiyoruz. Buradan hemen bir tane D A F galerisine girelim. Çevirmiş satın alalım. Herhangi bu da olur, bu da olur, fark etmez. Ben direkt ben satın alıyorum. Herhangi bir modifiye yapmıyoruz. Ve random bir tanesini atayım. Tamam diyeyim. Daha sonrasında çıkalım. Garaj yöneticisi, araç yöneticisi diyelim. D A F X F burada duruyor arkadaşlar. Daha sonrasından çıkıyoruz. Sür diyoruz. Süre dedikten sonra ise hızlı kaydımızı otomatik olarak alıyoruz. Aldıktan sonra ise o profilimizin içerisine geçiyoruz arkadaşlar. Ee, bir önceki profilimizi hızlı kaydımızı aldık. Bir önceki profilimizin, yani bunu kapatmıyoruz kesinlikle. Çünkü bunun içerisinden lokal modları alacağız. Gerekli dosyamız da burada. Geliyoruz, açıyoruz. Geri gel, geri gel, geri gel. Burada hemen refresh yapıyoruz. Saat kaç? yirmi üç elli bir bu, bu profil. Save, quick save. Game C'ye sürüklüyoruz. Sürükledikten sonra artık bunluk işimiz kalmadı. Çünkü not defterimiz burada açık. Dedim ve açmadım değil mi ben onu? Aga be. Cahalız kardeşim, cahal.
Senin kafanı s**eyim.
Bunu yaptıktan sonra ise e, aracımızın datasına gideceğiz. Aynı şekilde şöyle aracımızın datasını ben aratayım. Aracımız geldi. Yani datası burada. Geliyoruz arkadaşlar, bunun hepsini C T R L A yapıyoruz. Kontrol A yapıyoruz. Kopyala diyoruz. Şunu aynı şekilde nasıl seçtiysek burada da aynı şeklini seçiyoruz arkadaşlar. Fazla aşağı inmeyelim. Şuraya kadardı. C T R L V yapıyorum ve yapıştırdım. Aracımı yapıştırmış oldum. Tabi buradan da tek tek bakıp da ekleyebilirsiniz. Hangi lokal modları eklemişim, hangilerini yapmışım diye böyle gözle gezdirebilirsiniz. Fazla zaten lokal mod eklemedim. Ama ve lakin ben emin olayım diye yapmadım. Sizlere iki tane yol göstereceğim. Daha bunluk işim kalmadı. Şunu şöyle çıkartayım ben de. Tamam. Bu şekilde kalsın. Ee, oyunumuzun içerisine girelim. Araç aktarmayı gösteriyorum. Daha lokal modu aktarmayı göstermedim. Lokal modlu aracı da gösteriyorum işte bir yandan. Eski arabamızı biliyordunuz. O arabamız gitti. Daha demin ki arabamızın birebir aynısı geldi. Lokal modsuz hali gelecek. Hemen garajımıza bakalım.
Ee, çekici yönetleri diyelim. Tablo görünümü D A F X F diyelim. Ve aracımız gelmiş oldu. Daha deminki aracın aynısı. Ben bunu uzun zamandır kullanıyorum. Sadece local mod döşedim buna. Her profilimde bunu kullanıyorum. Şimdi lokal modlarımızı açacağız. Konsolda zaten bize diyor ki şunlar yok diyor. Bunları isterseniz S S alın. İsterseniz de kendiniz tek tek arayabilirsiniz. Ben ise ne yapacağım derseniz S S alacağım. Çünkü burada güzel bir la-, e, tablo halinde duruyor. Bunu kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Daha sonrasından sür demeyeceğim. Masa üstüne geri dönüş yapacağım. Ee, geleceğim hemen şuradan fotoğraflardan kendim bakacağım. Belgeler, Euro Truck, screenshot. Burada daha düzenli bir şekilde gözüktüğü için daha rahat benim kolayıma gelecek. Neymiş? Hemen şöyle bakalım. D A F Euro altı, R P L, Rear Light ve Spoiler Light diyor bize. Bunu küçültelim. Bunu kapatabilirim. Ee, D A F, ben yine unuttum ki onu. Neydi? D A F nokta Euro altı diyor. Hemen C T R L F yapıyorum. D A F nokta Euro altı nokta diyecek ve burada çıkmış oldu. Ben size göstermek için yaptım. Bunun ikisini arkadaşlar, tabi bununla, e, bunu da alabilirsiniz ama ve lakin kullanmış olduğunuz modda zaten kul-, e, kurarken de hatırlayacaksınız. Flare'leri de almanız gerekiyor. Flare almazsanız yansıma kodları çalışmaz arkadaşlar. Bundan dolayı bunda direkt ben hemen bus job log yazıp en aşağı iniyoruz. Ben bunu da eklemiştim. Eklememiş de olabilirim. Geliyorum buraya. Hemen tak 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 yapıyor amcası. Buraya yapıştırıyorum. Daha sonrasında bunları kontrol edin arkadaşlar. Tabii D A F'ları değil de flare'leri kontrol edin. Eğer aynısı varsa çiftlemeden dolayı hata verecektir. Tamam, yokmuş. Böyle red var mı ki? Yok. Tamam. Bunlar yoksa zaten sorun yok. Zaten ikisi üçüne bakmaya da gerek yok. Bunları attık. Diğer parçamız neymiş? D A F X F on bir diyor. Hemen şöyle. Şu mu? Bu L L değil mi lan? De buymuş zaten. Ha, bunları attık. Ha, kodlarını atmayı unuttuk. Aşağı kodlarını atmayı unuttuk da. Onları da atalım. Onları da atalım. Şundan araştırayım ben direkt. Ha, diye gidelim. Zaten bunlar hepsi bir şeklinde duracaktır. Böyle evet, spoiler light ve red light diyor. O da almayı unutuyorduk. Baştan hatırladığım iyi oldu. D A F X F on bir. Daha oraya geçmedik. Şunları alsam yeter. Red bir, Red iki, Gördüğünüz üzere ve rear light burada ve forward light. Tamam, bunları böyle alıyorum. iki, üç. Tamam, buraya kadar kopyaladım. Geliyorum buna, şuradaki paranteze iki enter yapıştır. Yaptık. Daha sonrasından X F on bire atıyorum. Geliyorum buraya. Tık tık yapıyorum. Yapıştırıyorum. Ha, bunu direkt ben kendiniz de manuel olarak da ekleyebilirsiniz. Ve zaten böyle yapmanız sizin için daha iyi olacaktır. Hemen şunun sıralamasını da yapalım. yüz yetmiş dokuz, yüz seksen, seksen bir yapalım. yüz seksen iki. Bu sıralaması kesinlikle önemli bir durum. seksen dört yaptık. Daha sonrasında bunu ekledik. Tamam. Diğer parçamız neymiş? E altı bot. O da burada bir yerdeydi sanki. Aynen öyle. E altı botumuzu da hemen ekleyelim. Şöyle iki enter yapıştır. Şunu kopyala. Şuraya bir enter yapıştır. Şunu kopyala. Buraya yapıştır. Sıralama önemli. Bunu da attık. Daha sonrası neymiş? Burası interior zaten. Araç içindeki interior. D A F S T R diyor zaten. D A F S T R. Onu burada bulabilir miyiz rahatlıkla? Emin değilim. Bulamayabilirim. D A F S T R dedim. Buldum burada bir. Başka var mı? D A F S T R dedik. Başka bir parçası yok. Tamam, bunu da aynı şekilde kopyalayalım. Zaten basit. Aramanız gereken kodlar size yazıyor. Herhangi bir şekilde yapmanıza, başka bir şekilde uğraşmanıza gerek yok kodlarla. Bir kodu kopyalıyorsun, yapıştırıyorsun. Kopyalıyorsun, yapıştırıyorsun. Boşluklar önemli. Bunu da yaptık. D A F Interior yazacağız. Bu değil. D A F I N T R yazdık. Burada çıktı, ben bunu istemiyorum. Değil. Burası. Aynen. Şunu da kopyalıyoruz. Bu kullanmış olduğum interior'u bulamayabilirsiniz. Rhyme en son silmişti veya başka bir yere yükledi, bilmiyorum. Ben sorduğumda başka bir Discord sunucusunda paylaştığını söyledi. Ben de umursamadım, benim için bir önemi yok. Sonra P alttan tire J alttan tire R I E, Aiden Hakoplar diyor. Ya bu bununla alakalı mı? Şunu bakayım. Interior kurduk. D A F bot dediği şey şuradaki şeyler olsa D A F X F on bir demiş. Spoiler light dedikleri arkalar olsa Bilmiyorum, bakalım bir araştıralım. Biz ekleyelim de neyse. P alttan tire J P alttan tire J alttan tire L'ydi. Değil mi? Aynen öyle. Burası. Bakayım. Ha tamam. Bunlar ee, şeyler. Hatırladım. Ee, kabin içindeki o pembe, kırmızı, bir de mor renkli olan ışıkları söylüyor. Bunları da kopyaladık arkadaşlar. Daha sonrasından iki enter yapıştır. İsimlerini tek tek yapmamız gerekiyor. Böyle de kopyalayabilirsiniz. Yukarıdan gidip de yapıştırabilirsiniz. Ama ve lakin ben bunu tercih ediyorum. Kendim böyle uğraşınca daha güzel oluyor. Daha zevkli olduğunu söyleyebilirim. Bunları da yapıştıralım. seksen sekiz, yüz seksen dokuz, yüz doksan. Evet. Bunları da tamamladık. Daha sonrasında dosya konumları zaten olduğu için herhangi bir sorun yok. Sadece yapmamız gereken işlem kaydet yükle, oyunu yükle deyip yükle deyip beklemek olacak. O e, oyun otomatik olarak dosya konumları ha buradaymış deyip yükleyecek zaten. Konsolumuzu açtığımızda görmüş olduğunuz üzere sadece ama sadece garaj hataları var. Bu bir önceki hataydı. Yani zaten S S aldık. Sonra kay-, e, kaydettikten sonraki yer işte hatayı tekrar vermiş. Daha sonrasında biz kaydı yüklemeye başlamışız. Burada yüklemiş, yüklemiş, yüklemiş. Garaj hataları vermiş. Çünkü Promos profilinde kullanıyorum bunu. Daha sonrasında sorun çıkarmamış. Hepsini atmışız. Şimdi ise aracımıza bakalım. Bakalım. Aracımız burada. Hemen bir sür diyelim. Ben sizlere göstereyim. Aracdaki lokal modları gördüm birkaçını. Göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere interiorumuz çalışıyor. Buradaki popülerimiz gelmiş. Aracımızın kabin arkasındaki ışıkları gelmiş. Aynı şekilde flare'leri gelmiş. Bu zaten çalışıyordu. Daha sonrası ön tarafındaki talmoyla ışıklar gelmiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde kurulumuydu. Küçük bir araç gösterdim. Sizler de aynı şekilde kurulumunu yapabilirsiniz. Birebir aynı kodlar olmak zorunda değil. Sadece yapım şekli aynı. Çoğu zaman modların kurulumu aynı şekildeydi. Bunun kurulumu bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda tahminimce Dorse'yi nasıl aktarırızdı. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın tekrardan. Görüşmek üzere. Bay bay.